Merhaba Birliği, kanala hoş geldin. Bugün birlikte karın ve oblik serimizin ikinci dersindeyiz. Hazırsan ısınmayla başlayalım. Isınmayla başlayalım. Matını ortaladın, kollarını karşıya doğru uzat, avuç içlerin karşıya görsün. Ellerini kapat ve aç. Bileklerini ısıtmak burada amacımız. Plank hareketlerimiz var çünkü. Aç ve kapat. Kapat ve aç. beş, dört, üç, iki, bir ve son burada kaldı. Şimdi tek tek parmaklarımızı kapatalım ve açalım. Serçe parmak, yüzük parmak, orta parmağı kapattım, işaret parmağı ve baş parmak. Şimdi ortada parmaklarını birleştir ve bileklerini çevirmeye başla. Tam tersi yönüne çevir. üç, iki, bir ve son. Kolları serbest bıraktın. Aldığın nefesle omuzları kulaklarına doğru çektin. Verdiğin nefesle aşağıya gönder. Omzundaki baskıyı hisset lütfen. Al nefes yukarı, ver nefes aşağıya. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son tekrar kolları serbest bıraktım. Size yan dönmek istiyorum. Kolları tek tek karşıya uzattık. Burada. İleriye doğru uzat kollarını. Başımla ve boynumla işim yok. Sadece hareketi kollarım yapacak. Kollarımı ileriye doğru uzattım. Kürek kemiklerimin arası açıldı. Geriye doğru çek. Kürek kemiklerini sıkıştır. Uzattın aldığın nefesle, verdiğin nefesle kürek kemiklerini sıkıştır. Planklarda yardımcı olacak. üç, dört, beş, altı, yedi ve son tekrar kolları aşağıda serbest bırak. Dört ayak pozisyondasın. Nefes aldın, başın omurgayı takip ediyor. Verdiğin nefesle başını içeriye, sırtını yukarıya ittirdin. Kal burada, bir nefes al. Nefes verirken başlangıca gel. Verdiğin nefesle ittir sırtı yukarıya. Üç, dört, beş, altı, yedi. Son tekrarın. Bir çocuk duruşuna geç, rahatla. Isınmamızın sonuna geldik. Hazırsan dersimiz başlasın. Dört ayak pozisyonundan normal plank pozisyonuna gel. Dirsekler matta. Kuyruk sokumunu çektin karnına. Bakışların aşağıda, başını ileriye doğru itmeye çalışma. Omurgana yok, yük bindirirsin çünkü. Şimdi burada kaldın yüksek plankta. Kalçanı verdiğin nefesle bir sağa yatırdın. Ortada nefes al ve bir sola yatır. Tekrar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz ve son dinle. Şimdi bir nefes aldın. Nefesi verirken kollarını karşıya doğru uzattın tek tek. Hazırsan karnını iyice sık ve nefes al. Verdiğin nefesle kollar ileriye. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve son. Buradan dört ayak pozisyonuna devam edelim. Avuç içlerini yine matta. Dizlerin kalça altında hizalı. Karnını sık. Ters kol ters bacak yapalım. Olabildiğince kalçayı ve sırtını sabit tutmaya çalıştın. Sıktın karnını. Sağ kolu ve sol bacağı geriye doğru uzat. Nefes ver. Karnın sıkı. Sanki sana biri yumruk atıyor gibi düşün ve karnın hep sıkı kalsın lütfen. Bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz ve son, bekle biraz burada sık karnını. beş, dört, üç, iki, bir ve son. Haydi taraf değiştir. bir, iki, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son kaldın. Bekle. beş, dört, üç, iki, bir ve son. Şimdi eller kalçanın yanında kalsın. Ayaklarını doksana uzat. Parmak uçların pointte gergin. Belini mata yapıştır. Bacaklarını uzatabildiğin kadar aşağıya uzat. Ver nefes, çek bacakları doksana geri. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, on. Şimdi sol bacağını tabletop'ta bırak, sağ ayağını doksana uzat. Buradan sağ ayağı aşağıya ve tekrar geriye yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Haydi şimdi sağ ayağın tabletop'ta kalsın, solu doksana uzat. Gönder aşağıya. Ver nefes, çek doksana. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Dizleri bük, çek kendini. Bir rahatla. Hazırsan bir sonraki hareketimize geçelim. Ayakları doksana uzattın. Ellerini de doksana uzat. Buradan parmak ucuna uzanmaya çalış. Her parmak ucuna uzandığında nefes ver lütfen. Şimdi bir nefes aldım. Bir, iki, üç, dört. Çeneni göğsüne bastırma lütfen. Sanki çenenin altında bir top var. Bir nokta belirle, hep o noktaya bakmaya çalış. Çeneni göğsüne bastırırsan boynuna yük biner. O yüzden hep çenenin altında bir top varmış gibi düşündüm. Uzandım, nefes ver. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve son. Şimdi burada kal, bacaklarını iki yana aç. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, dokuz ve son. Haydi dinle. Hazırsan elleri ensende birleştirdin. Ayaklarını tabletop'a aldın. Şimdi ters dirsekle ters dize gidiyorum. Taraf değiştirmeden devam edeceğim. Ayaklarım tabletop'ta kaldı. Sağ dirsekle sol dizime uzandım. Nefes ver. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Hareket aynı şekilde devam etsin. Dirsekle sol dizine uzanmaya çalış. Bunu yaparken de sağ bacağını ileriye doğru uzat. Hazırsan bir önce göstereyim. Hareket bu şekilde devam edecek. Haydi al bir nefes. Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Dinlen biraz, taraf değiştiririz. Haydi hazırsın, gel. Eller başının altında. Ayakları al tabletop'a. Şimdi sol dirsek sağ dize gitsin. Ay. Şimdi sol dirsek sağ dize gitsin. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, son. Kaldığın yerden devam et. Sol bacak ileri. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son, dinle. Haydi hazırsan gövdeyi fleksiyona getir, kal. Ellerin, ellerin kalçanın yanında kalsın. Buradan topuklarını uzat. Nefes ver. Çeneyi yine göğüse basmadın. beş, dört, üç, iki, bir ve son. Dinlen, yan plankımız var. Hazırsak yan plank için yerleşelim. Sağ avuç içim, sağ dirseğim matta. Omzum dirseğimle hizalı. Elimi doksana uzattım, sol elimi. Kalçayı yukarıya doğru ittirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son tekrar burada kal. Nefes alıp vermeye devam et. Omzunu böyle aşağıya itme. Yukarıda kaldı. Hep yukarı it kendini. beş, dört, üç, iki, bir ve son dinle. Hazırsan sol tarafa geçtin. Sol dirsek matta. Ayakları uzat, parmak uçlarını uzattın. El doksana. Omuz yüksekte. Kalça yukarı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son tekrar kal. beş, dört, üç, iki, bir ve son. Sırt üstü yatalım matımıza. Dizlerini bük, çek kendine. Bir rahatla nefes alıp vermeye devam et. Ayakları uzat dümdüz. Avuç içlerini birleştir. Avuçlar tavana baksın, kolları yukarıya doğru it. Kal burada biraz. Kollarını iki yana aç. Sağa baktık. Sağ dizini sol elimle yakalıyorum. Dizini sola doğru uzat. Taraf değiştir. Oturalım. Ayakları uzatalım karşıya. Parmak uçlarını kapandın. Bir. Son gel başlangıcı, ayak tabanlarını mata. Bileklerini, avuç içlerini kendine doğru çevir, parmak uçlarını gövdeyi geriye doğru düşür. Kürek kemiklerini sıkıştır. Göğsünü iyice tavana uzat. Beş, Üç, iki, bir ve son. Tekrar parmak uçlarına uzandın. Dön başlangıca. Bacakları iki yana aç. Sağ ayağına uzan kal. Sol bacağa gittik. Yavaşça ayağa kalkalım. Sağ dirseğini tut. Çenenin altından uzat. Omzuna bak. Taraf değiştir. Sağ dirseğini yakala, başından geriye uzat. Gövdeyi iyice sola yatır. Şimdi sol dirsekteyim. Ellerini birleştir, parmakları kenetle birbirine. Sola uzan. Sağ uzandım. Son kez bir ortaya. Kolları serbest bıraktım. Derin bir nefes alıyorum. Nefesimi verirken omurları aşağıya. Kolları serbest bıraktım. Başım da serbest. Tekrar burada bir nefes aldım. Karnımı iyice çektim içime. En son başım kalktı ve geçmiş olsun. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutma. Kendine iyi bak.